Bayağı da katmanı varmış. Evet. Şimdi şöyle pembe bir yumurtamız oluştu. Şimdi açıyorum. Aa, çok şeker. Bakın. Ah, burasını açıyorum. Ve pasta. Çok şeker bir tane çıktı. Ve şimdi çok güzel bir peluş oyuncağımız oldu. Arkasında bakın böyle kanatları var. Biraz değişik bir peluş böyle. Büyük gibi boyu. Böyle kocaman. <laughs> Çok şeker. Şimdi sürprizini açalım bakın şöyle size de yaklaştırayım. Minik bir yumurtada. Ve çıkartma var. Çok güzel böyle bakın. Bizimki buradaki. <laughs> Çok güzel. Ve slime. Ve de bir tane böyle bir listemiz var. Bakalım. Aa, slime'lardan falan hangisini bulduğumuz. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz buradakini bulduk. Bakın. Evet, şimdi yumurtayı açalım. Minik bir böyle çok güzel bir renk mavi bir yumurtamız var. Dur dur. Evet, bundan da minik bir karakter çıkacak. Bakalım bize hangisi çıkacak. Çok güzel, bakın. Yumurtadan, minik yumurtamızdan çok tatlı bir şey çıktı. Bir tane hayvan çıktı. Üstelik sinderi var. Bakın şöyle göstereyim. Çok tatlı. Sinderi var böyle. Evet, oyuncağımızı buraya koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu da yuvası olarak da kullanabiliriz, böyle içinde dursun. Evet, şimdi sıradaki oyuncağımızı açalım arkadaşlar. Ve sırada LOL Sürpriz var. Hadi bakalım. Oo, içinde paketler var. Bakalım neler çıkacak. Siz de merak ettiniz mi? Bakalım. Hmm.
Ah, bu açıldı gibi. O zaman bundan başlayalım. Aa, köpük. Bakın. Köpük. Hadi o zaman bir köpük partisi yapalım. Nasıl? Köpüğü yok. Çıkardık mı acaba? Nasıl olabilir ki? İçinde bir sürpriz mi var ki? İçinde bir sürpriz var olabilir. Köpüklü. Hı. Neyse, bu galiba bozulmuş. Ne oldu? Ne oluyor? Hmm. Evet arkadaşlar, o zaman biz öbür mavi bir paketli sürprizimize devam edelim. Bakın. Böyle bir paketimiz var. Hadi açalım arkadaşlar. Bakalım başka. Üç tane böyle balonlarımız çıktı arkadaşlar. Bakın. Şöyle üç tane balonumuz var. Üç tane lol balonumuz var böyle. Üç tane lol balonu. Üç tane lol balonumuz var. Sıradakine bakalım. İki tane paketimiz kaldı. Bu büyük bir şeye benziyor. Bakın arkadaşlar, böyle sarı bir rengi var. Hmm, bu nedir? Bakalım, ilk böyle bir tane vardı. Aa, bu bir poster. Bakın. Bir posterimiz var. LOL posteri. Çok güzel. Evet, bunu da yerine koyalım. Ve öbür posterimiz neymiş? Bakalım, bir posterimiz daha vardı arkadaşlar. Hmm. Ve o da böyle bir lol bebek çıktı. Şimdi son paketimiz. Bu biraz şişman gibi. Bakalım neymiş. Aa, kum boyama arkadaşlar, anladım. Bakın böyle bir lolümüz var. Ve renkler var.
Bakın. Çok güzeller. Bakın boyama. Evet. Hepinize bay bay.